Davam edək. Elə regionda qalırıq demək olar. Qondarma Abxaziya parlamentinin Rusiya ilə investisiya sazişinin ratifikasiyası ilə bağlı yenidən etiraz aksiyaları başlayıb. Məlumata görə etirazçılar yük maşını ilə darvazanı qıraraq artıq parlamentin ərazisinə də soxulublar. Abxaziya parlamenti binasının yaxınlığında atışma səsləri də eşidilib. Görək Abxaziyada nələr baş verir. İsmail Cingöz birbaşa bağlantıda suallarımızı cavablandıracaq. İsmail bəy, hər vaxtınız xeyir olsun. Abxaziyada bir canlanma başlayıb, hansı ki Rusiya ilə investisiya sazişinin ratifikasiyasına etiraz edən bir qüvvə mövcuddur. Hətta bəzi şərhlərə inansaq, iddialara görə bunun arxasında Tiflis də dayanır. Belə iddialar, bu cür yanaşmalar da mövcuddur. Əslində nə baş verir Abxaziyada?
İyi günler Rehman Bey. Azerbaycan'a selam olsun. Şimdi burada sizin de belirttiğiniz gibi Abhazya'daki olayların arkasında Gürcistan'ın da, Gürcistan yönetiminin de olduğu değerli, kuvvetle muhtemel. Çünkü Gürcistan yönetimi, düzeltiyorum, Abhazya yönetimi Abhazya'da bir tek taraflı bağımsızlık var biliyorsunuz. 1995'te tek taraflı bağımsızlık ilan etmişti ve Rusya daha sonra bunu tek taraflı tanımıştı. Orada Rusların Abhazya'ya yatırım yapması ve o bölgedeki çok işlevli kompleksler yapabilmesi için bir yasal düzenleme parlamentoya gelmişti. Abhazya parlamentosuna ve bu parlamentoda oylanacağı zaman muhalif hareket parlamentonun kapısını kıracak şekilde kamyonlarla bir adeta ayaklanmaya benzer bir halk hareketleri başladı ve Abhazya yönetimi bu oylamayı çektiğini beyan etti. Ve ancak muhalif kesim yönetimin istifa etmesini istiyor. Çünkü buradaki yönetimin alacağı bu karar muhalefetin iddialarına göre Rusya'nın Abhazya'daki güçleneceğini varsayıyorlar. Çünkü Rus şirketlerinin burada yatırım yapacakları ve Rusya'dan getirecekleri iş elemanlarıyla buraya yerleşecekleri ve ayrıca Rusların Abhazya'dan arazi almaları ve oraya yerleşmeleriyle ilgili bazı yasal düzenlemelerde kolaylık sağlanacağından dolayı Rus nüfusunun artması gibi endişeleri var.
Ve Rusya'dan gelecek olan işçi istihdamıyla yerel insanların iş istihdamından mahrum kalması ve işsizliği de tetikleyeceğinden konusunda endişeleri var haklı olarak. En önemli endişeleri buraya Rusların nüfuz olarak daha fazla o bölgede söz sahibi olabilme imkanlarının sağlanmasıdır. Çünkü çok kıymetli Karadeniz sahilleriyle turistik bölgelere haiz olan Abhazya hem stratejik hem turistik hem de Gürcistan için toprak bütünlüğü açısından önemli bir coğrafya ve burada Rusya'nın daha fazla güçlenmesini istemeyen bir muhalefet var. O muhalefeti de kendi toprağı olarak bu bağımsızlığı tanımayan Gürcistan'ın desteklemesi gayet normal tabii ki.
Bir tərəfdən Rusiya-Ukrayna müharibəsi də davam edir, digər tərəfdən Rusiyanın başqa problemləri də var. Belə bir məqamda bu ciddi etiraz aksiyalarına Rusiyanın necə müdaxilə edəcəyi ehtimal olunur?
Şu anda hem Gürcistan hem Abhazya muhalefeti şunu gayet iyi bilmekte. Rusya Ukrayna Savaşı'nda beklediği başarıyı elde edebilmiş değil. Şu anda Rusya'nın en büyük problemi Ukrayna ve Ukrayna'daki mevcut durumu sürdürmek. Ancak buradaki Rusya'nın uluslararası küresel manada çok da güçlü olmadığının ortaya çıkması, Ukrayna'yı yenememesi ve Amerika Birleşik Devletleri ve NATO ile orada mücadele sahası olaraktan devam eden savaşla ilgili olarak Rusya'nın Abhazya ve Gürcistan bölgesiyle ilgilenemeyeceğini varsayan muhalefet, yani Abhazya muhalefeti ve Gürcistan yönetimi burada Rusya'ya galebe çalmak istiyor tabii ki. Bununla beraber yakın zamanda yani 20 Ocak, 20 Yanvar'da yönetimi ele alacak olan Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Trump başkanlığının Ukrayna savaşını bitirmek için elinden geleceği açıklamaları var ve Rusya'ya karşı Ukrayna'nın toprak tavizleri vererek bir barış ve ateşkes anlaşmasını masaya yatıracağından beklentiler var. Bu konuyla ilgili olarak Avrupa Birliği'nin de gerekli Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın yeteri kadar Abhazya ve Gürcistan yönetiminin muhalefetlerin yanında yer almadığı konusunda endişeler var. Yani Gürcistan sahasında Rusya'nın beklenen bir tepki vermeme ihtimali nedeniyle muhalefetin sert tepkileri elbette ki ortaya çıkmıştır. Yani Rusya'nın zayıflamaya başladığının bir göstergesidir bu. Bir de Batıcı dediğimiz Avrupa'dan destek bekleyen Gürcistan taraftarları Avrupa'dan bekledikleri desteği de göremiyorlar burada. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin Gürcistan ve Ermenistan sahasına yerleşmeye çalıştıklarından dolayı burada bir nüfuz mücadelesi söz konusu. Bu nüfuz mücadelesi yakın zamanda Rusya-Amerika arasında bu sahada devam edeceği anlamı taşımaktadır. Amerika'nın Gürcistan ve Ermenistan'ın sahasına yerleşmesi durumunda Türk dünyası içinde olumsuz bir nüfus mücadelesi, yani Türk dünyasıyla da bir mücadelenin başlayacağını sinyalleri olarak değerlendirmemiz lazım.
Çox təşəkkür edirəm, minnətdaram. Birbaşa bağlantıda İsmail Cingözlə Abxaziyada baş verən hadisələri danışdıq və proseslərə nəzər salanda görürük ki, bu etirazlar hələ bir xeyli müddət davam eləyə bilər.